Bu Lorenz. Spor yönetimi yüksek eğitimi gördü ve son yıllarda farklı işletmelerde çalıştı. Şimdilerde ise yeni bir yol denemek istiyor ve kendine ait yüksek tırmanma parkını doğduğu kentte kurmak istiyor. Buranın hem bir macera parkı olarak hem de firmaların ekip oluşturmasına yönelik kullanılması öngörülüyor. Peki ama bir iş yeri nasıl kurulur ve nelere dikkat etmek gerekir? Lorenz sorularıyla tek başına değil. Çok sayıda başka işletme kurucusu da aynı engellerle karşı karşıya kalıyor. Onlar da iş yeri kurma planları konusunda kime başvuracaklarını bilmiyorlar. Almanya'nın her bölgesinde bir sanayi ve ticaret odası yani Industrie und Handelskammer, kısa adıyla İ H K vardır. Burası iş kuracak olanların tüm soruları için ilk başvuru merkezidir. Bu hem işletme kurucusu Lorenz hem de ondan sonra gelecek olanlar ve işletmenin kurulmasından sonraki dönem içinde geçerlidir. Branşlar ve bağlı oldukları alanlar itibarıyla İ H K'lar bölgesel partnerler ile de işbirliği içindedirler ya da işletme kurucularının gerektiğinde ilgili alanlara yönlendirilmesine yardım ederler. Lorenz'in öncelikle gereksindiği şey paradır. İp, tırmanma donanımı, personel, sigorta vesaire vesaire gibi masraflar için. Bu hedef doğrultusunda bağlı olduğu bankadan kredi alabilmesi için enine boyuna düşünülmüş bir işletme konseptine ihtiyacı var. Ne yapması gerekiyor şimdi Lorenz'in? İ H K ona danışma hizmeti verir ve ticari işletme oluşturma planı konusunda ona destek olur. Böylece bağlı olduğu bankadan ya da başka bir bankadan kredi alma şansı daha fazla olacaktır. Ama bununla da kalmıyor. İ H K'nın sunduğu danışma hizmetleri çok yönlüdür. Bilgilendirme günlerinde, iş kurmaya yönelik seminerlerde ve yüz yüze görüşmelerde Lorenz, vergiler, sosyal sigorta, kuracağı iş yerinin hukuki statüsü, teşvik fonları ve pazarlama konularında tavsiyeler alır. İş yeri ruhsatı ve iş yerinin kurulacağı lokasyon konusundaki soruların da açıklığa kavuşturulması gerekmektedir. Lorenz'in başka soruları da var. Örneğin, yüksek tırmanma parkının güvenliği ve bunun için belirli bir ruhsata gerek olup olmadığı gibi konularda. Kontrol listeleri, kılavuzlar, broşürler ve online hizmetler. İ H K'nın tüm bu yardımları Lorenz'in iş kurma düşüncesini şekillendirmesine ve başarılı bir biçimde uygulamaya koymasına katkıda bulunuyor.
Kısacası İ H K, Lorenz'e çeşitli alanlarda uzman ve yetkili bir refakatçi olarak destek veriyor. Planlı bir biçimde yönlendiriyor ve yüz yüze görüşmelerde de özgül sorulara yanıt sunuyor. Yeni iş kuranlar bağlı oldukları İ H K'lar tarafından her zaman içten duygularla dostça karşılanırlar.